1996'da bir Türk ve İsrail askeri uçakları Türk hava sahalarında eğitim yapacaklar. Türk ve İsrail pilotları nerede eğitim yapacak? Türkiye'nin sahasında, yani Konya'da yapacaklar. Şimdi Filistinli eğitip vuran pilot Konya'da Türkiye tarafından, Türkler tarafından yetiştirildi. Madde 1. İkinci madde, İsrail Türkiye'ye silah satacak ve Türk Phantom savaş jetlerinin modernizasyonunu yapacak. Bu da bir anlaşma ki o tarihlerde bunlar yapıldı ve arındı. İsrail ve Türkiye ABD kuvvetleriyle tatbikat yapacaklar ve bu tatbikata da Türkiye'de katılacak, Suriye sınırında bu tatbikat yapılacak. Bu da geçmişte yapıldı. 4, bu çok mühim sevgili arkadaşlar. İstihbarat alanında işbirliği yapılacak ve bu kapsamda İsrail Türkiye sınırlarından İran ve Suriye'yi dinleyecektir. Kim? İsrail. Kim yaptı bu anlaşmayı? Sayın Erbakan yaptı.